Bu tatlı, günahkar, baştan çıkarıcı şehir, limanlarına demir atan gemilerin, yevmiyelerini yeni almış, cepleri parayla dolu denizcilerine, uzun sarı saçlı gotlara, Byzantion'un öpücüğünü almadan ertesi gün Aleksandriya'ya hareket edecek olan gemisine binmeyi tabii ki düşünmeyen taş gibi Mısırlı tayfalara. Sıkıcı ayin törenlerini sunacak hali yok ya, ününü çokça duyurduğu gece hayatını sunar. Herkes Hristiyandır bu şehirde. Ama ne zaman bir yerlerde bir Dionysos şenliği olsa ya da ne bileyim bir pagan ritüeli, insanlar ona katılma isteği duyarlar. Hele şu okumuş yazmışlar. Eski Yunan klasiklerini okuyabilen eğitimli takımı yani. Artık nostaljik duygularla mı yoksa paganizmin sunduğu ahlaksızlık yapma serbestisinin çekiciliğinden mi orasını Tanrı bilir? Sanki eski pagan tanrılarına yeniden hayat suyu veriyor gibidirler. Aktörler ve aktrisler, sokakta karşılaştıklarında yüzlerine tüküren ve cehennem ateşinde yanacaklarını söyleyen yaşlı dindar kadınları hiç iplemez ve tiyatrolarda rahip ve rahibeleri taklit ederek seyirciyi güldürmeye devam eder. Yaşlı keşişler ya da keşiş kılıklı birileri, genellikle akşam üzerleri, köşe başlarında başlarına topladıkları kalabalığa seslenerek, şehirde giderek yaygınlaşan günaha ve eğlence düşkünlüğüne lanet okur, sonra da hemen yanındaki kutunun içine atılan paraları toplayıp evine gider. Likus Irmağı kıyısındaki mesire yerlerinde sulu şarap içerek kafayı bulan ayak takımının kahkahaları duyulur. Ne kadar içten gülüyorlar. Karnım aç. Ama bir şey yemek istemiyorum. Sadece ben de onlar gibi gülebilmek istiyorum. Tıpkı o ayak takımı gibi. Ne kadar içten gülüyorlar.